Yahu gidiver oğlum Bodrum'a. Aa, sanki Yemen'e gidecek hayta.
Ya Deniz'le aramda bir sene o kadar mesafe nasıl olacak bilmiyorum ya.
Kıza güvenmiyor. Keşke gözün arkada kalmayacak birini bulaydın Rıza'm.
Ne alakası var abla ya?
2-3 haftada bir gelir nişanlını görürsün oğlum.
Gerek yok. Her hafta televizyona çıkacak, aç seyret.
Sizinkiler seni o Bodrum'daki şantiyeye özellikle yollamak istiyorlar. Hani gözden ırak, gönülden ırak. O hesap.
Ya işte karar veremiyorum böyle gidip gitmemeye ama...
Git ya!
Ay.
Git!
Siz İzmir'de değil miydiniz Timur amca ya?
Çiçi, İzmir'de ben de arada bir gelip gideceğim. Cihangir'i seviyorum. Sevindin mi?
Tabii. <laughs> Vallahi şöyle diyeyim, içime güneş doğdu ya.
Berbat bir yalancı. En azından çapkınlık yapamaz o iyi. Mersi.
Sizinkiler bir sevemedi beni ya.
Ya, ya. Halbuki senin baban bana aşık.
Ay bilmiyorum vallahi bizim hikayemiz var ya.
Hı.
Tam hani eski Türk filmleri vardır. Zengin kız fakir olan, fakir kız <laughs> zengin olan.
<laughs> Aynen aynen. Hani birinin ailesi...
Daha böyle bizdendir.
Öteki daha kibirlidir.
Tam Türk filmi, tam. Bak şimdi mesela...
Ne münakaşaydı be.
Lefter gibi gol kaydettim, hakem offside verdi. Batsın bu dünya.
Sizi gidi haylazlar. Yine mi top peşindeydiniz bakayım?
Yüzlerce liraya üç büyüklere transfer olduğumuzda böyle demeyeceksin ama akıllım.
Duy da inanma. Hadi çabuk koşun. Babam gelmeden elinizi yüzünüzü yıkayın bakayım hadi. Sizi gidi haylazlar. Sizi gidi haylazlar. Ay deli deli her şeye gülüyorum. Fakirlikten herhalde.
Deniz! Yolda enişteyi gördük.
Hangi enişteymiş o?
Küçük enişte değil anam, o benimki.
O zaman çıkaramadım doğrusu. Hangisi?
Senin zeki ve yakışıklı çocuk fabrikatörün oğlu.
O küstah şey. Aman kuzum, onun etrafında kaç tane kız vardır. O sosyete gülleriyle hiç aşık atabilir miyim ben?
Aa, öyle deme. Kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş. Ya 40 yaşına merdiven dayamanın dışında senin o kızlardan neyin eksik?
Deniz haklı Tülay. Zenginler biz fakirleri kullanır ve bir paçevre gibi sokağa atarlar. Bizim gibi insanların en değerli varlığı namusumuz ve şerefimizdir.
Senin
Evet. Sen neye takıldın bacım?
en değerli varlığın namus ve şeref.
Ben genel konuşuyorum. Sen niye yapıyorsun ki?
Zerrin haklı. Ben karnını bile doyuramayan bir fukara kızıyım. Boş hayallerin lüzumu yok.
Öyle deme. Umut fakirin ekmeği.
Mercimek de fakirin eti. Ben bütün fakir aile sahnelerinde olduğu gibi mercimek çorbasını getireyim.
Küçük hanım, sizi bulmam azami derecede zor oldu.
Siz ne istiyorsunuz benden?
Acaba birlikte set üstünde bir yemek yiyip sonra da Yıldız Parkı'nda ağaçların etrafında koşup saçma sapan hareketler yapabilir miyiz?
Siz beni ne sanıyorsunuz kuzum?
İnanın kötü bir niyetim yok.
Evet ama ağaç mağaç bayağı geri zekalı niyetleriniz var.
<laughs> Güzel olduğunuz kadar küstahsınız da.
Bir o kadar da fakirim.
Saçlara bakılırsa bir o kadar da kezbansınız.
Siz de bir o kadar göğüs dekolteli.
Ha!
Hah!
Canım. Oo.
O. Abla? Madalyonun arkasındaki şahıs kim?
Madalyonun öteki yüzü olsa gerek. Biz garibanların mahallesinde asla görmediğimiz zengin ve küstah yüzü.
Fabrikatör Rıza Bey de göğüs dekoltesini ve dandik karanfillerini alıp gitmek üzereydi.
Ne oluyor burada? Evlat hoş geldi. Tanrı misafirisin herhalde.
Kem, küm...
Kem küm etmene gerek yok. Biz Tanrı misafirini severiz. Gel bir çorba iç.
Çorba bizim evde de var da... Ben esasen kızınızla evlenmek istiyorum efendim.
Demek öyle. Aşkın karşısında kim durabilir evlat? Peki sen kimsin?
Fark eder mi? Ben kızınızı seven gencim.
Genç mi?
Sevmek mi?
Sevmek suç mu küçük hanım?
Küçük mü?
Abi durun be!
Güzel olduğunuz kadar varoşsunuz da.
Beğenmeyen oğlunu almasın.
<laughs> Fakirlere uydum, gülüyorum ama hikayenin devamı aynen dediğiniz gibi olacak.
Nasıl?
No, no, no. O kız bizim ailemize yakışmaz.
Sen fabrikatör Yıldırım Bey'in kızı Nur Hayat'la evleneceksin.
<laughs> Nur Hayat'ı da Deniz'in yeğeni Emir yiyor. Ne haber?
Açlıktan yiyordur. Aç onlar, aç.
Bir daha o kenar mahalle kızıyla görüşmek, konuşmak yok.
<laughs> Ya görüşürsem?
Seni mirasımdan mahrum ederim.
Tek düşündüğünüz para değil mi? Ya sevgi, ya saygı, ya seks.
Tövbe ya. Bunun nasıl gözü açılmış?
Heh, o da önemli tabii. Bir elektrik yakalayınca insan...
Küstah! Defol evimden. Git o kenar mahallede ayak takımıyla birlikte yaşa.
Bak beyim, sana bir çift lafım var.
Oh, ben bu tiradı biliyorum babacığım. Seni büyük gömecek. Kaç.
Koskoca adamsın. Paran var, pulun var. Emrinde binlerce kişi çalışıyor.
Binlerce mi? Yok.
Yüzlerce.
Onlarca falan.
O kadar.
Vallahi öyle.
Her neyse, bu çocuklar birbirlerini seviyorlar. Boşuna konuşuyorum tabii. Sen büyük patronsun. Para babası Şehmuz Bey. Sen mi büyüksün? Ha? Hayır, ben büyüğüm. Ben Timur Usta.
Bir dakika. Şimdi tanıdım. Bana Bizim Aile filminden Münir Özkul'un tiradı mı atılıyor?
Şehmuz. Vallahi o.
Ben ne konumdayım şu anda? Kötü kalpli fabrikatör mü oldum? Yok ama yanlış kast.
Bir dakika ya. Bizimkiler şimdi kötü fabrikatör ailesi mi oldu?
Evet yani durum biraz öyledir Rıza. Ne?
Vay be. Yok bir şey ya, tamam yok uzatmayacağım ya.
Ne oldu ki?
Ay şakanın tadı bazen biraz kaçıyor da. Neyse boş ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.